Sıkı. Çok kabak gibi açıkta kaldık ya. Hey adamım. Aa, M yirmi dört var. Oh. Nereye açtı? Şu karşısını açtı. Adam karşıda. Tamam, dördüncü yeri de açtık. Ortayı alabiliriz. Adam da büyük ihtimal buraya geliyordu. Tamam kanka, orta senin değil benim. Geliyorum. Ah dur. Ya koysana şunu. Ya gıcık oldum çok. Ses. Oo, karşıda. Tamam karşıda. Aa, sen kimsin adamım? Hadi al, hızlı al, hızlı. Aynen. İnternetten dolayı çok kötü çekiyor. Ya biz de seni bilmiyorduk biliyor musun? Hiç bilmiyorduk. Sen orada değilsin. Sen orada değilsin. Allah Allah. Tamam. Normal klasik yönteme başvurmak lazım. Ya, ya hay internetini. Allah. Headshot. Lan. Öldü. Ya internetin düzgün çektiği yer de yok ki. Tamam, tek ben varım. Okey. Artık alabiliriz gibi. Artık ortayı alabiliriz. Evet. Hemen geldik. Burada ortayı almak için. Bir dakika. Hemen şöyle bir şey baktım. Tamam. Şöyle ortayı açıyoruz. Hop. Hadi. Ne verdin abine? sekiz x. Ne var? A M R. Ya almak isterdim de. Gerek yok. Ne vardı? Groza mı bir de? Aynen. Hiçbirini almayacağım.
Şimdi bize yakalama kancası. Levye. Bomba. Molotof çıktı. Büyük molotof. Ya şu büyük molotof at ya. Küçük molotof ver. Hadi. Kanca ver artık. Yarım saattir kanca arıyorum. Vermiyor. Aa, bir kişi daha geldi. Ses. Ses var az önce. Aha. Yukarıda. Dur. Ya adamın yerinde duracağım mı? Yerinde dur. Ne yapıyor bu? Ya illa. Oo. Of. Gelme. Mermi değiştiriyorum. Tamam. Şimdi gel. Allah Allah. Adama bak. Hop işte böyle. Artistlik taslama. Ver şu yakalama kancasını. Tamam. Güzel. Artık gidebiliriz. Alan içiymiş. Ama biz gene de gidelim. Şuna binip gidelim. Allah. Bir de buraya yokuş aşağı daha hızlı gider. Hmm. Evet. Ya kasma artık işte, kasma. Of of. Ne kastı.
Adam arıyorum. Ya kasma artık ya. Sinir oldum. Evet. Artık gidebiliriz. Adam var mıdır acaba? Açılmış çünkü. Rozhok Tepe iyi olur gibi. Ses. Kapı açıldı. Az önce kulübenin kapısı açıldı herhalde. Hemen şu botları halledelim. Neredesiniz botlar? Sizi öldürüp gideceğim hadi. Aa, gerçek adam da var. İlk önce şu botları öldürelim. Aha. Gerçekmiş, gerçekmiş. Niye hep aynı şey oluyor? Niye hep aynı şey oluyor ya? Tutun. Allah! Şu an tam aşağımda. Dur şu bagisinin tekerlerini alalım da. Oh!
Toki. Sakin ol. Ya ses verdik boş boş. Ya basma şu tuşa artık. Çok gıcık oldum sana. Nasıl ya? Şu aşağımdaki adam da. Hah, sonunda. Hey adamım. Tamam, gördüm sanırım. Doğru gördüysem o oydu. Tamamdır. Şimdi. Aha. Hayır, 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 hayır ya. Dur. O adamı böyle vuracağım ya. Ya. Tamam, boş ver. Ya boş verme, boş verme. Güzel. Aa. Öldüm. Adam aşağı atlamış ya. Olsun olsun. Güzel.